Arkadaşlar merhabalar. Ben paramedik Harun Özkan. Bu videoda sizlere K P S S ve atamalarla ilgili elimden geldiğince bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Esasen benim en fazla sorulardan kaçtığım konudur özellikle atama kısmı. Ama yine özellikle işte sosyal medyadan gelen sorularda çok fazla bu konuyla ilgili işte soru aldığım için o yüzden bir video çekme kararı aldım. Ancak benim burada söylediğim şeyler, söyleyeceğim şeyler tamamen kişisel görüşlerim olacak. O yüzden herhangi bir geçerliliği tabii ki de bulunmamaktadır. Hatta ben bu konuyla ilgili şöyle düşünmekteyim. Hiç kimsenin atamalarla ilgili net bir şey söylemesi doğru değildir. Çünkü yapılacak atama, yapılacak atamalar işte belli siyasal politik konjüktürlere göre, ülke ve küresel yapıya göre, duruma göre, ekonomik şartlara göre, işte birçok faktöre göre değişebilmektedir. O yüzden bununla ilgili sadece tahminlerde bulunabilir. Ancak işte kesin net sayılar söylemek, kesin zamanlar vermek çok da doğru olmayacaktır. Burada yapılması gereken en doğru şey resmi kanallardan gelen açıklamaları beklemektir. Bir de K P S S ile ilgili, K P S S çalışırken nelere dikkat etmek lazım, ben neler yaptım, bunlarla ilgili bazı şeylerden bahsetmeye çalışacağım. Yine bunda da altını çizmek isterim. Bu konunun uzmanı ben değilim, rehberlikçi değilim. Sadece ben gelen sorulara yanıt verebilmek adına, toplu bir yanıt verebilmek adına bu videoyu çekmeye çalışacağım. O yüzden hani mutlaka işin uzmanından aslında bu tarz bilgileri almak daha doğru olacaktır. Ben sadece kendi kişisel tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle atanmalardan bahsetmek gerekirse tabii ki de en fazla gelen soru bu. Çünkü hepimiz mesleğimizi yapmak için, işte geçimimizi sağlamak için çalışıyoruz, okuyoruz, belli emekler veriyoruz, bir sınava giriyoruz ve bir puan alıyoruz. Haliyle de hepimiz işimizi yapmak istiyoruz. Üniformalarımızı giymek, işte nöbete gitmek istiyoruz. Bu çok doğal, çok haklı bir istek ve beklentidir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Burada önemli olan atamalarla ilgili realitenin farkında olmak. Herkesin şu an kamuya atanma ihtimali mümkün değil maalesef. Ama bu karalar bağlamak demek değildir. Burada şunu gözlemlemek lazım. İşte şu anki durum bu. O zaman ben alternatif ne yapmam lazım? Yanlış anlaşılan şeylerden bir tanesi de işte kaç puan olur? Bunu hiçbir zaman bilemeyiz. İşte kaç puana kadar düşer sınav? Bundaki işte alımda kaç olur? Bu şöyledir. Sınava giren kişi sayısına göre ve alım sayısına göre doğru orantılı olarak değişecektir. O yüzden buna da bakmak lazım. Bizim için bence burada puandan ziyade en önemli olan şey sıralamadır. Benim şahsi görüşüm ilk üç binin atanma ihtimali vardır. üç binden sonrası için gene tabii ki de atanma sayısına bağlı olaraktan ve tercihe göre atanma olabilir. Ancak işte on binlerin yirmi bin sıralamaların atanabileceğini pek düşünmemekteyim. O yüzden e, bu sıralamalarda olan arkadaşlarımızın mutlaka kendine alternatif bir yön bulması lazım. Yani işte illa yüz on iki olmak zorunda değil. İşte hastane olabilir, diğer kurumlar olabilir, işte Adalet Bakanlığı vesaire. Farklı, farklı alternatiflere yönlenebilirler. Bakın illa yönlenmek zorundadırlar demiyorum, yönlenebilirler. Bu sadece benim Nacizane kişisel önerimdir. Benim önerilerimin tabii ki de bir doğruluk, işte yüzde yüz doğruluk diye bir şartı yoktur. Yine benim şahsi görüşüm, hani çok fazla mezun öğrencimiz olduğu için, sınava çok fazla giren kişi olduğu için yani öncelik atanmak olmalı. Yani tabii ki de hepimiz işte iyi yerlere atanmak isteriz. Mutlaka işte kimisi ailesinin yanına atanmak ister, kimisi yaşamak istediği şehire de atanmak ister. Bunlar çok doğal isteklerdir. Ancak eğer ki işte sıralamanız ilk binde ise, ilk iki binde ise bunu bu şekilde düşünmek daha doğru olacaktır. Ama sınırda bir sıralamanız varsa bence burada e, temel amaç atanmak olmalıdır diye düşünüyorum. Çünkü her sene sınava giren kişi sayısı arttığı için o yüzden ister istemez tabii ki de şansımız daha da zora düşmekte. Buna da bu şekilde bakmak gerekir diye düşünüyorum. Tabii atamalarla ilgili belki daha fazla şey söylenebilir ama ben dediğim gibi bu konunun uzmanı değilim. Bu konuyla ilgili bir uzmanlık nasıl olur ondan da emin değilim. O yüzden bu konuyla ilgili daha fazla şey söylemek istemiyorum. Birazcık K P S S ile ilgili konuşmak isterim. Tabii ki de K P S S zor bir sınav gibi gelebilir ama bence şu an Ö S Y M'nin en kolay sınavlarından bir tanesi. Çünkü genellikle temel format soruları geliyor. O yüzden K P S S bence gözünüzü korkutmasın. Yani temel bilginiz varsa sizin için daha kolay olacaktır. Ama eğer ki bir temeliniz yoksa rahatlıkla temel atarak zamanla ilerleyerek bir başarıya ulaşabilirsiniz. Zaten en nihayetinde genel kültür ve genel yetenek olmak üzere iki başlıkta olmakta ve bunun içinde işte Türkçe, matematik, genel kültürde de işte tarih, coğrafya, vatandaşlık ve genel kültür olmak üzere belli soru kalıplarından oluşan işte soru başlıkları bulunmakta. Bence burada en önemli şeylerden bir tanesi rakibi tanımak. Yani K P S S sınavınızı tanımanız lazım. K P S S sınavının formatı, işte süre, soru kalıpları, soru dağılımları, bunları öncelikle bilmek gerekiyor. Çünkü hani düşman gibi görmek tabii belki yanlış bir ifade olacak ama şimdi neye maruz kalacağınızı bilmeden ona hazırlanamazsınız. Yani örneğin en basitinden bir Y D S ile YÖKDİL ikisi de dil sınavıdır ama birbirinden farklı sınavlardır. O yüzden K P S S'de gene mutlaka işte bir üniversite sınavı gibi düşünmemek lazım. Birbirine benzer ama soru kalıplarında değişiklikler olabilmektedir. O yüzden öncelikle K P S S nasıl bir sınavdır? Buna karşı bir bilgi düzeyimizin olması gerekmektedir. K P S S ne zaman çalışmak lazım? Açıkçası benim altyapım iyiydi. O yüzden ben K P S S sadece üç ay çalıştım. Ben iki defa atandım. Bir A T T olarak atandım. Bir de paramedik olarak atandım. İkisinde de öyle çok uzun süre çalışmadım ama altını çizmek isterim. Benim altyapım iyiydi. Yani ben sınava hiç çalışmadan da işte Türkçeden işte otuzda yirmi beş net, matematikten otuzda yirmi net, tarihten otuzda yirmi beş net, işte coğrafya, vatandaşlık, genel kültürde de otuzda yirmi netin üzerinde yapabilmekteydim. O yüzden benim öyle uzun süreli çalışma fırsatım olmadı. Yani buna gerek duymadım. Ancak sizin eğer ki temeliniz yoksa, İşte e, belli konularda ciddi eksikleriniz varsa o zaman değişir. Bu sürenin, bunun belli bir süresi yoktur. Kimisi için bir yıl yeterlidir, kimisi için altı ay yeterlidir. Ama bence en önemli olan şey düzenli ve istikrarlı çalışmaktır. Başarıyı getiren şeyin ben zekadan ziyade, tabii ki de zeka önemlidir ama insanların genellikle e, ortalama belli bir zekada olduğunu düşünmekteyim. Ama bence başarıyı getiren temel şey istikrardır, çalışmaktır. Çalışmanın sihrine inananlardanım. O yüzden arkadaşlar, Ee, çalışma planınızı bozmadan düzenli, tertipli, istikrarlı bir şekilde çalıştığınızda mutlaka başarıyı elde edeceğinizi düşünmekteyim. O yüzden bu konuda bence hiç işte sınav bana zor geliyor, işte K P S S zor bir sınav, matematik yapamıyorum, vatandaşlık yapamıyorum, tarih yapamıyorum diye düşünmeyin. Sistemli çalıştığınızda mutlaka ve mutlaka başarının geleceğine inanmaktayım. Bir de bölüm bölüm çalışmak gerekir diye düşünüyorum. Öncelikle genel kültür, genel yetenek, bunların tabii ayrılması gerekiyor. Ve kendi içinde de işte Türkçe, matematik diye ayrılması gerekiyor. Mutlaka bir çalışma programı yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Ben genellikle hani herhangi bir sınava çalışırsa, çalışırken bu Y D S olabilir, işte herhangi işte ALES olabilir, başka bir sınav olabilir. Şu ana kadar çalıştığım bütün sınavlarda konu başlıklarını çıkardım. Kendim bir program yaptım ve bu programa olabildiğince harfi harfine uydum. Yani işte bugün işte e, halı saha maçım vardı, bugün yorgunum, bugün işte nöbetten çıktım, bugün nöbetçiyim diye düşünmedim. Yani nöbetlerde bile işte vakanın olmadığı zamanlarda oturup ders çalışırdım. Çünkü eğer ki bir başarı istiyorsanız, bir hediye istiyorsanız, işte bir güzellik istiyorsanız öncesinde mutlaka emek çekmeniz lazım arkadaşlar. Yani bir güzel bir manzarayı görmek için bile bir yokuş çıkmak lazım. Eğer ki bunu istiyorsanız arkadaşlar o yokuş çıkmanız lazım. Emek vermeniz lazım. Yani hiçbir başarı kolay kazanılmamaktadır. Eğer ki belli yetenekleriniz yoksa, çok zekisinizdir. İşte e, girdiğiniz bütün sınavları çalışmadan yapabiliyorsunuzdur. O zaman tamamdır. Ama eğer ki bu tarz işte çok ciddi I Q düzeyiniz yüksek değilse, belli bir formatta belli bir yeteneğiniz varsa o zaman arkadaşlar çalışmanız gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Hepimiz böyleyiz zaten. Türkçe'ye nasıl çalışmalıyız? Aslında ben Türkçe'ye neredeyse hiç çalışmadım. E, Çünkü çocukluğumdan beri kitap okuyan birisiyim. O yüzden hani Türkçe bana çok zor gelmedi. Türkçe'de sadece arkadaşlar dil bilgisine e, baktım ama işte son dönemde özellikle işte sözel mantık soruları karşımıza çıkabilmekte. Bunlara mutlaka bakmak gerekiyor. Günde on beş dakika kitap okumanın hem Türkçe sorularını anlamada hem de diğer matematik sorularını anlamada yardımcı olacağına inanmaktayım. O yüzden arkadaşlar günü yirmi dört saat olarak düşünmeyin. yirmi üç saat kırk beş dakika olarak düşünün. Mutlaka on beş dakika bence kitap okumak K P S S'de hem Türkçe sorularında hem de diğer soruları anlama, analizde size yardımcı olacaktır diye düşünmekteyim. Matematikte gene tabii ki de sıfırdan başlamak gerekiyor. Yani bütün ne kadar iyi olsanız da işte atıyorum ben temel kavramlarda çok iyiyim, rasyonel sayılarda çok iyiyim, işte sayı kesir problemlerinde çok iyiyim diye düşünmeden ben bütün konulara baktım. Ama matematikte şunu fark ettim. Çözemediğim soruları çözdürmedikçe, çözemediğim soruları anlamadıkça net sayımın artmadığını fark ettim. Benim genellikle sınavlarda standart bir matematikte net sayım vardır. İşte atıyorum sınavda kırk soru varsa matematikten yirmisini yapabilirim. İşte en az. İşte sınavda otuz soru varsa matematikten en az on beşini yapabilirim. Ama bu yapamadığım soruları halletmedikçe tabii ki de net sayılarımın artmadığına baktım. Sonrasında işte yapamadığım soruları öğrendikten sonra işte net sayılarımda bir beş altı netin daha arttığını gördüm. O yüzden buna bakmak lazım. Şu an YouTube'da birçok kanal var. Yine YouTube'dan da zaten matematik, matematikle ilgili destek alabilmektesiniz. Tarihte de neden sonuç mantıksal kavrama ben e, özellikle önem verdim. Gene tarihte de hani ben e, çok yani küçüklükten beri tarihle ilgili kitaplar çok fazla okuduğum için belli bir bilgi düzeyim vardı tarihte de. Açıkçası bu konuda biraz şanslıydım.
Ama işte bu özellikle dönem dönem ayırıp işin mantığını kavramaya çalışarak çalıştığınızda daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Örneğin işte eğer ki işte soruda mesela şu tarz mantık kurmak, eğer ki işte çıkan kalıntılarda işte tarımla ilgili bir e, alet çıktıysa o zaman yerleşik hayata geçmiştir. Yerleşik hayata geçtiğine göre işte o zaman yazılı kurallar olması, işte hapis cezalarının olması gibi gibi hani hep böyle neden sonuç mantıksal kavramlarla e, kurmaya çalıştım. Aynısını coğrafyada da yaptım. İşte eğer ki dağlar denize işte paralelse o zaman içe havanın girmesi, yağışın e, yağması vesaire, örneğin işte Hint Tayland'ı genişse vesaire, hep böyle bir mantıksal kavram kurmaya çalıştım. Bunu da bu şekilde çalıştım ama hep düzenli çalıştım arkadaşlar. Bence buradaki en önemli şey bu. Bir de coğrafyada hani böyle direkt konudan konuya atlıyorum ama coğrafyada özellikle harita çıkarmanın çok faydalı olduğunu gördüm. İşte e, örneğin işte sadece işte yükselti haritası, işte göl nehir haritası, işte sadece örneğin hayvancılık haritası, bitki örtüsü haritası, maden haritası gibi haritalar çıkarmıştım. Bu haritaları da işte dolabıma asıp sadece işte sabah akşam birer defa bakarak coğrafyada öyle çalışmıştım. Yeni sınavda en çok zorlanan vatandaşlık olmuştu. Çünkü ezbere dayalı olduğu için açıkçası vatandaşlıktan da çok da iyi netler yapamadım. Bunu da söyleyebilirim. O yüzden vatandaşlıkla ilgili nasıl bir çalışma stili oluşturulur bununla ilgili çok bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi esasen söylediğim şeyler atla deve değil. Yani basit şeyler. Hani bununla ilgili bana çok soru geldiği için bir video çekmek zorunda hissettim kendimi ama hani bu videoyu da hani çok da dinlemenize gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar, objektif olmak gerekirse. Hani zaten kanalı takip edin vesaire öyle bir e, dürtüm de yok benim. Çünkü e, bu kanalı eski <laughs> öğrencilerim açtı. E, ben videoyu çekiyorum, onlara gönderiyorum. Onlar da düzenleyip işte e, sayfaya yüklüyorlar. Hani sadece öğrenci arkadaşlarımıza destek olmak amaçlı bir kanal bu. Hani öyle bir e, herhangi bir beklenti, herhangi bir farklı bir dürtü yok. O yüzden hani bu konuyla ilgili benim uzmanlık alanım değil. Benim işim işte e, kendi klinik eğitimler. Sadece kendi tecrübelerimi paylaşmaya çalıştım. Ama bununla ilgili işte rehberlik hocalarının paylaşımları daha doğru olacaktır. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.